İnsanlar emekli olunca kendilerini değersiz hissediyorlar. Artık biz işe yaramazız, biz bir şey yapmayız gibi yanlış bir düşünce içerisine giriyorlar. Hayır, öyle değil. Her insanın hayatının her anında yapacağı, faydalı olacağı şeyler vardır. Emekli oldum, ben yaşlandım, benim gözüm görmüyor, benim dizlerim tutmuyor, ben yürüyemiyorum, ben ayaktan namaz kılamıyorum, ben ibadetlerimi tam yerine getiremiyorum diye ne yapmayın? Üzülmeyin. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, beli bükülmüş ihtiyarlar, süt emen bebekler, otlayan hayvanlar olmasaydı belalar sel gibi üzerinize yağacaktı diyor Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Yani beli bükülmüş ihtiyarlar sayesinde, süt emen bebekler sayesinde, otlayan hayvanlar sayesinde bize gelecek belalar ne oluyor? Bertaraf oluyor. Evet, yaşlandıkça artık ne yapacak? Tecrübelerinden istifade edilecek. Gençlere yol gösterecek ve dua edecek bir zamanı var. Artık gaza askeri vardır, dua askeri vardır. Gaza askeri ne kadar önemliyse, cephedeki asker ne kadar önemliyse, cephe gerisinden ona dua eden ihtiyarlar o kadar önemlidir. Onun için ihtiyarlamış, beli bükülmüş, yaşlanmış, emekli olmuş genç yaşlılarımız, büyüklerimiz, onlar asla kendilerini kenarı çekmesinler. Biz yaşlandık demesinler. Biz bir işe yaramıyoruz demesinler. Bazı insanlar emekli olduktan sonra psikolojik bunalıma giriyor, sıkıntıya giriyormuş. Hayır, öyle değil. Sizler yaşlandıkça değerleniyorsunuz. Çünkü siz bir yaşayan tarihsiniz. Sizin bilgileriniz gençliğe ışık tutacak. Onların yolunu aydınlatacak. Onlara ne yapacak? İstikamet çizecek. Tecrübe paylaşımı yapacak. Tecrübe edilmiş şeyleri tecrübe etmeye gerek yok. Öyle değil mi kardeşlerim?